Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic nokta net'te dosya işlemlerinde Path sınıfında GetPathRoot metodunu göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Bu metot nedir, ne işe yarar? Bu metot şunu yapar. Ana dosyanın adını verir. Bunu şöyle bir yazalım. Ana dosyanın adını verir. Şimdi ne yapalım? Bunun kullanım şekline bakalım. Kullanım şekli. Kullanım şekli de şöyledir. Metodumuzu yazarız. Ondan sonra buraya ne yapacağız? Dosyanın adresini yazacağız. Dosyanın adresi. Şimdi ne yapalım? Bu dediğimizle ilgili bir örnek yapalım. Forma şöyle bir buton yerleştirdik ve buton üzerindeki yazıyı değiştirdik. Ondan sonra programı şöyle bir çalıştıralım. Program çalıştığı zaman burada ne diyor? Ana dosya adını bul. Bunu tıkladığım zaman karşıma bir pencere gelecek. O pencereye dosyanın adresini yazacağım. Dosyanın adresini yazdığım zaman bana ana dosyanın ismini verecek. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şöyle butonu iki defa tıklıyorum. Butonun neyine geldik? Kod ortamına. Şimdi burada ne yapalım? Şunu yapalım. Ee, dedik ya program çalıştığı zaman işte ekrana bir pencere gelecek. O pencereye dosyanın adresini yazacağım. Ondan sonra bana ne yapacak işte? Ana dosyanın ismini verecek. Şimdi burada ne yapacağız? Dosyanın adresini kullanıcıdan alacağız. Şimdi bunun için ne yapacağız? Şurada bir değişken tanımlayacağız. Dim diyorum. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım anahtar kelimeydi. Şimdi buraya ne diyelim? Dosyanın adresini almak için şurada dosya adres isminde string tipinde bir değişken tanımlayalım. Şimdi şu dosya adres değişkenine şöyle bir aktarma yapalım. Bunu direkt kullanıcıdan alalım. Bunun için ne yapacağız? Input box fonksiyonunu kullanacağız. Input box fonksiyonu neydi? Kullanıcının bilgi girdiği veri pencereleriydi. Buraya ne diyelim? Açıklama olarak buraya şunu diyelim. Dosya adresini yazın diyelim. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Message box diyorum. Ekrana şu mesaj gelsin. Ne gelsin? Şu şunu diyelim. Ee, ana dosyanın adresi diyelim. Ana dosyanın adresi demeyelim. Ana dosyanın ismi diyelim. Ana dosyanın ismi. Şöyle birleştir. Buraya ne diyeceğiz? Şöyle system nokta io nokta path nokta buraya ne diyeceğiz? Şöyle GetPathRoot diyeceğiz. Şimdi bunu da dedikten sonra buraya ne yapacağız? Dosyanın adresini yazacağız. Peki. Buraya dosyanın adresini nereden alacağız? Bakın şuradaki dosya adres değişkeninden. Şimdi kullanıcı burada ne yapacak? Input box'ta ekranda şunu görecek. Diyecek ki dosyanın adresini yazın. Biz de ne yapacağız? Dosyanın adresini buraya yazacağız. Dosyanın adresi burada ne ola, nereye gelecek? Şuraya gelecek. Dosya adres isimli değişkene. İşte biz de burada ne yapacağız? Dosya adres değişkenini buraya yazacağız. Dosya adres.
Şimdi bununla dedikten sonra şöyle çalıştırıp bir bakalım olmuş mu? Ana dosya adını bul. Şöyle tıkladım. Ne dedi? Dosya adresini yazın. Şimdi burada dosya adresi olarak neyi seçelim? Örneğin Delphi'yi seçelim. Sağ tıklıyorum. Özellikler. Bakın şurada güvenlik. Buradan ne yapıyorum? Adres alıyorum. Sağ tıklıyorum. Kopyala. Buraya ne yapalım? Yapıştıralım. OK diyorum. Bakın ne dedi? Ana dosyanın ismi C. Bakalım gerçekten de C mi? Şimdi tekrar deneyelim. Bakın şurada ana dosyanın ismi şurada C olarak görünmüyor mu? İşte ne yapıyor? Bize şurada ana dosyanın ismini getiriyor.